Evet arkadaşlar, yedinci sınıf yazılıya hazırlık sorularıyla beraberiz bu sefer de. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulun diyor. Burada her zaman eksi işlemini artıya çevirip ikincisinin işaretini değiştiriyoruz. Bu durumda eksi altı, eksi üç, artı beş işlemlerini yapacağız. Burası eksi dokuz, artı beşten eksi dört. B şıkkında ise çarpma işlemi önceliklidir. Eksi sekiz çarpı artı ikiden burası eksi on altı. Demin söylediğimiz gibi çıkarma işlemini toplamaya çeviriyoruz. İkincisinin işareti değişiyor. Eksi on altı artı on birde işaretleri farklı olduğu için birbirinden çıkartıp büyük olanın işaretini veriyoruz. Yani eksi beş. Burada yine bölme öncelikli. Eksi on altı bölü eksi iki sekiz olur. Bu eksiyi yine artı yapıyorum. Artıyı eksi yapıyorum. sekiz ile eksi onu toplayacağım. Eksi iki. Bölme öncelikli. Eksi altmış dördü dörde böldüğüm zaman burası eksi on altı. Eksi on altı eksi on dört eksi otuz. İkinci soruda noktalı yerlere küçük eşittir büyük sembollerinden uygun olanı yazın diyor. Burası eksi on dört, burası eksi bir. Eksi bir daha büyüktür. Bu eksiyi artı yapıyorum, bu da artı oluyor. Burası eksi iki, bunlar eşit oldu. Parantez içi öncelikli topluyorum eksi on iki. Daha sonra işlem önceliği bölmede. Eksi on ikiyi eksi ikiye böldüğüm zaman burası altı. O zaman altı dörtten büyük. Yine burada çarpma öncelikli. Burası eksi yirmi bir. Eksiyi artı yapıyoruz. Bu da artı oluyor. Eksi yirmi bir artı on beş eksi altı. Tabii ki eksi altı daha büyük. Bu tarafa yazdık. Üçüncü soruda aşağıda verilen boşluklara eşitliklerde çarpma işleminin hangi özelliğini kullanıldığını yazın diyor. Burada gördüğünüz gibi dört eksi on iki, eksi on iki dört olmuş. Yer değiştirmiş. O yüzden bu değişme özelliğidir. Burada ise sayıların yerleri değişmemiş. Sadece parantez kaydırılmış. Yani işlem sırasında e, çarpmada önceliğin olmadığını göstermişler. Bu da çarpmanın birleşme özelliği. Burada da beş çarpma olarak toplamanın üzerine dağılmış. Bu da dağılma özelliği.
Dördüncü soruda bir alışveriş merkezinin on birinci katında bulunan Zehra önce sekiz kat aşağıya inmiş, yani üçüncü kata indi. Sonra beş kat yukarı çıkmış, yani sekizinci kata çıktı. Ayakkabı mağazası alışveriş merkezinin kaçıncı katındadır? sekizinci katındadır. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulun denmiş. Parantez içi önceliklidir her zaman. Eksi altı, eksi otuz bölü eksi altı, beş. Parantez içi öncelikli, eksiyi hemen artı yapıyoruz. Artıyı eksi yapıyoruz. Eksi on dört, eksi yedi, eksi yirmi bir çarpı eksi iki, kırk iki oldu. Bu eksiyi artı yapıyorum, bunu eksi yapıyorum. Yukarısı eksi otuz bölü on beşten eksi iki oldu. Eksiyi artı yaptım. Bu da artı oldu. sekiz eksi dörtten yukarısı dört. Aşağısı eksiyi artı yaptım. Bu da artı oldu. Burası bir, bir eksi beş, eksi dört. dört bölü eksi dört, eksi bir. Altıncı soruda eşitlikler verilmiş. Burada sekiz bölüm durumundaysa karşıya çarpım atarız. Yani A eksi otuz iki olur. Burada B ile eksi sekizi yer değiştirebiliyoruz. Yani kırk bölü eksi sekiz eşittir B oluyor. B de eksi beş oluyor. Eksi altmış dördü on altıya böldüğümüz zaman yine C de eksi dört oldu. Şimdi bunları A bölü B, A bölü C eksi B ifadesinde yerine yazalım. A eksi otuz iki bölü C eksi dört eksi B eksi beş. Eksi otuz ikiyi eksi dörde bölersek sekiz, eksi eksi artı olur. sekiz artı beş, on üç. Yukarıda verilen eşitliklerden hangileri doğrudur diyor. altı üzeri sıfır birdir. Eksi dört üzeri sıfır da bir. beş üzeri bir de beştir. yedi doğru. Birincisi doğru oldu. İkincisine baktığımız zaman sıfır üzeri beş sıfır. yüz yirmi üç üzeri sıfır bir oldu. Eksi onun karesi yüz oldu. Bu yirmi dört değil. İkincisi yanlış. Üçüncüsüne bakarsak eksi ikinin karesi dört. üçün kübü yirmi yedi. Eksi yirmi beş altı etti. Demek ki bu da doğru. Dördüncüsüne bakarsak eksi ikinin karesi dört eksi altıdan eksi iki bulduk. Karesi dört. on eksi on beş eksi beş karesini aldık. yirmi beş. dört eksi yirmi beş eksi yirmi bir. Bu da doğru. Yani bir, üç ve beş doğru.
Aşağıda modellenen işlemlere ait matematik cümlelerini yazın diyor. Burada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane artı pulu var ve bu iki parçaya bölünmüş. Demek ki on iki bölü iki yani eşittir altı işlemi yapılmış. Burada ise üç tane eksi beş var. üç tane eksi beş toplanmış ve eksi on beş yapmış. Evet, yazı sorularımız bu kadar. Tekrar devam edeceğiz arkadaşlar.